Köyün delisinden herkese tekrardan merhaba. En son Franklin didn't win demiştik, yapamadık demiştik, ağlamıştık, üzülmüştük falan filan. Ama şimdi hepsinin ağzını edeceğim. Nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. Ama yapacağım. Yapacağım, ben kendime inanmıyorum, yapacağım.
Okay, let's go.
I can do this. Go. Lap counter neymiş lan? He.
See you later.
Tamam, boş ver. Kimse bana dokundurmasın. Allah'ım açtım arayı. Deli gibi açtım arayı. Onlar bu arayı kolay kolay kapatamazlar. Kapattılar lan hayvanlar. Frene basmadan viraj dönemiyorum. Çok fazla frene bastım mı herifler yapışıyor bir tarafıma. Allah'ım taklama attılar.
Fool! Don't mess it up, Franklin.
Hayır olmadı. Hayır olmadı. Bunu kabul edemem. Replay. Replay. Ha, replay Strange and Freaks. Replay diyebilir miyim? Oğlum replayleyemiyorum. Aa, kaldı herif, sıkıştı orada. Onu kimse kurtaramaz.
Good night.
İyi, en azından 6. olmayacağız. Belki yapabilirim ya. Küçük bir ihtimal. Çok küçük bir ihtimal sonuncu başlayıp birinci bitirebilirim.
Relax, you where you belong.
Ben çok az yarış oyunu oynadım. Çok şanslı bir biçimde oynadım ama hepsini. Yani 8 kişi var oluyordu. Yani flat out falan oynadım ben. Oynadım, yarış oyunu sayısı az yani.
Trying to pull some moves.
Sonuncu oluyordum. Bakıyordum herkes birbirine girmiş. Bir araba yığını.
What the hell are you doing? Watch and learn, baby.
Şşş, ne yapıyorsunuz lan? Watch and learn baby mi? Ağzıma ettin, nereye watch and learn? İkiye ayırdım beni. Hala diyorsun izle ve öğren. Köpek herif, birinci olmuştum ya. Aa bak, izle ve öğren diyene bak, sonuncu. Deli ediyorlar. Deli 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 ediyorlar. Hayır, bu kez olmadı zaten. İlk başta bozdum işi. Nasıl tekrardan deneyeceğimi de bilmiyorum. Ah, biri beni öldürsün. Biri beni öldürsün. Birisi beni öldürebilir mi? Lütfen. Abi nasıl yeniden başlayabilirim?
İniyorum lan, Allah belanı. Get back in the car diyor. Dönmüyorum lan, dönmüyorum. Bu arabayı alacağım. İn lan aşağı you gangster. Aa durdu, bu beni döver. İn in in. İn. Ha tamam. Ha, Bayonet Race. Hiç aklıma gelmemişti. Okey retri. Yapacağım. Bunu yapabilirim. Kendime güveniyorum.
All right then.
Go. İn in, Allah belanı versin in. İn, biri kafama sıkabilir mi? İn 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 in. İn kaç, in kaç. Biri beni öldürebilir mi? İn, çıkıyorum ben, bu görevi yapmayacağım. Çok kötü bir yarışçı olduğum geldi aklıma. Beverly'yi arayacağım ben. Ne yapıyorsun Beverly? Beverly açıyor telefonu. Bu kim lan? Busy tabi. Ha işte Los Santos Trist Board. Neyin kafasıymış, bir ara bakayım. He, görevdeyim ya, herkes busy tabi. Kim busy değil ki? Ben bir fotoğraf çekineyim ya. Çık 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 çık. Selfie kamerasını al sen. Allah'ım tipime bak. Dur dur. Play action. Side action. Side action yok herhalde. Border. Filter. Abi. <laughs> Aynen bu. Bir de play action. Göremiyorum fotoğrafı. Ha. Abi çok güzel çıktı. Save to gallery. Aynen çok güzel oldu. Bir tane daha şöyle güzel bir şey yapalım.
Abi tipe bak ya. Aha böyle. Yok yok, geç onu. Ay şöyle bir şey olsun. Efekte aynen. Play action. Geç bunu. Geç. Cycle action. Cycle action. Cycle action. Tam bir de şunu yapalım. Oh. Oh yeah. Ah, fotoğrafı kaydedemedik. Neyse. Allah'ın videonun yarısı boşa gitti. Yes, skip this mission. Varsayalım ki I win. Allah Allah. 200 dolar aldım. <laughs> Topunuzu da kırarım niggalar. Ateş açıyorlar. Ateş ediyorlar. Bir çöpe çarptım diye yapılır mı lan bu? Oha hayvan herifler. İyi ki bir çöpe çarptık. İyi ki çöpe çarptık yani. You got lucky there, there are this. Yes, I'm lucky. İki kere üst üste kaybedersem bana geçmek istiyor mu diye sorarlar. Ne diyor? Street yarışları oluyor diyor 20 ile 5 arası. Tamam, yaparız abi, street yarışları da yaparız. Hiç yapacağımı zannetmiyorum ama yaparız. Bakarız onlara da. Abla görünce aklıma bir şey geldi neyse.
My car!
Çıkın lan yolumdan pislik direksiyon yaptığım aracı gördün mü?
No, come on, man! I just got that bike!
Aha. Aksiyon arıyordum.
That asshole took off my...
Geber.
Ain't enough fools like me.
Sen kimsin oğlum? Şu, alo.
Screw this. This shit ain't work.
Move!
Dur dur, sen kimin pisliğini? Bırak kaçsın. Bırak kaçsın. Aslında bisiklet de güzelmiş ya, geri götürmeyebilirim. Neyse bırak götürelim ya. Yazıktır, günahtır çocuğun bisikleti.
Oh, thank fuck you got it. Thanks, man. Seriously, you saved my ass.
<laughs> Vereceğim mi sandın?
No, really, thanks. <laughs> Can I have my bike back now?
Yes.
Oh, this is fucking awesome!
Oh, it's cool, man. My repo instincts kicked in.
<laughs> <laughs> Aslında onu geri çalacağım. Aa, gel buraya.
Y'all best move or I run y'all over.
Sen ablaya. Sen ablaya. Ya da neyse boş ver. Neyse boş ver. İyilik bende kalsın. Bu sefer şey yapacağım. Gidip araba şey yapacaktık değil mi? Boyayacaktık. <clears throat> Araba boyayacak da vakit yok ki. Ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Bilmiyorum. Bu sefer videoyu saatle tutmayı unuttum. Bundan önceki birkaç videoda saat tuttum yani. Haberiniz olmuştu şöyle. 11-12 dakika oldu mu ben direkt görüşürüzü basıyordum. Bunda kronometreyi koymayı da unuttum. Ya video tık diye kesilecek ya da ben çok erken bitireceğim korkup. Bilmiyorum. Şu anda tahmini 6 dakika 7 dakika bir şey olmuştur. Tahmini dakikalarla şey yapacağım. Hey!
Look out the way. You're an asshole, driver.
Ben kimseyi görmedim. Ben kimseyi ezmedim. Kimseyi görmedim. Orada kimse yoktu. İnsanları ezmek hiç hoşuma gitmiyor.
Man, you got off lucky, homie.
Yok ciddiyim, insanları ezmesi hiç hoş değil. Abi geçen PlayStation 3'ten GTA 4 oynadım. Araba sürüş GTA 5'te aynıdır diye düşünebildim sadece. O ne abi, arabaların hepsi şey ya. Tokyo Drift'ten kaçmış arabalar. Kafam karışık yani. Geldik. Ay. Los Santos Customs. Bu arabayla girmeyeceğim tabii ki de içeri. Param var mı? Ha, param yok. Michael alalım. Yok yok, araba şey işi de bir dahaki sefere kaldı. Bu bölüm ne yapabildik? Bir tane daha yarış. Taksiyi çalmış mıyım? Allah belamı versin. Taksiyi çalmış mıyım? İzlediğiniz için teşekkürler. Bu sefer böyle oldu. Bir hiç çok gereksiz oldu seri meri. Bir dahaki bölümde şu şeyi falan yaparız. Beğendiyseniz likelamayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.